Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu ipne destesiyle oynayacağız. Normalde 2 gündür farklı desteler oynadığım için bu desteği daha fazla kullanmayı düşünmüyordum. Ama Goblin Roketçi'ye 3 saatlik level artırma büyüsü bastığım için bir tane daha video çekeyim dedim, en azından boşa gitmesin. Bu arada level artırma büyüsü dediğim şey kart güçlendirme iksiri. Seçtiğiniz bir kartı 3 saat boyunca max level yapıyor. Daha doğrusu ana kule levelinize sabitliyor. Örneğin şurada göstereyim. Goblin laneti burada 14 seviye. Şuna bastığımız zaman eğer kabul edersek 3 saatliğine 15 seviye oluyor. Artık lafı daha fazla uzatmadan domaltacağımız ilk rakibi bulalım. Tamamdır, şimdi ilk rakibimizi bulduk. Hemen bir bol şans diyelim. Goblin Roketçi'yi bayağı kötü görüyordum ama beklediğime göre daha iyi çalışıyor bu arada. Hani özellikle Ründevi'nin özelliğiyle beraber bayağı yerde sağlam iş yapıyor. Bazen maçı bile kurtarıyor hatta. Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Onun yerine soldan bir atağa çıkalım. Sol tarafa karşılık verecektir. O yüzden bu taraftan bir iskelet bırakalım. Bombacıyı öldürmekte ne kadar zorlandı bizim iki tane aptal, gördünüz mü orayı bu arada? Neyse, bir öfke bırakalım o zaman biz de. Biz daha karlı çıkarız herhalde ya. Evet, çıktık bile. Çok güzel. Bir kuleyi aldık. Adamın burada risk alması çok güzel oldu. Abi hem dev iskelet hem kraliyet devi, ne alaka, korumalar falan da var. Hani korumalar hadi Barzo atakta çok sıkıntı çıkartmaz bize de diğer kartlar çıkartabilir. Son yumruğu atsaydın. Evet, neyse. Okları atalım. Belki çarpma tarzı bir şey vardır falan, buraya kadar getirir. Sonra pişman olurum. Arkadan bir ründeviyle çıkıyorum. Evrimli iskelet döndüğü anda ortadan çok güzel bir baskı yaparız buna. Tamam, bir dev goblin bırakalım biz de. Ründevi'nin özelliğinden faydalanalım. Şimdi avcı yerine çeksin ilk önce. Sonrasında direkt girelim şöyle bir. Avcıya özellik basacak ama pek işe yaramayacak artık. Balıkçı ölmüyor değil mi? Çok güçlü ya. Acayip bir şey. Balıkçı yani, daha ne olsun. <laughs> Neyse. Abi ezik bir kart olduğunu bildiğim için zoruma gidiyor, biliyor musunuz? Sağ tarafı alacak ama ibret olsun diye yemin ederim. Allah çarpsın 3 taç çekmezsem. Yemin ederim 3 taç çekeceğim. Hatta adamın da haberi olsun, ona göre oynasın. 3 taç çekmezsem buna şerefsizim yani. Bu kadar net konuşuyorum. Çok eminim çekeceğimi. Evet. Öyle dev iskelet basıp sonra köprüden kraliyet devi basıp siktir boktan ezik bir balıkçı atıp da savunma yaparsan ben normal yenmem seni. Rezil edici bir şekilde yeneceğim. Evet. Hala yaşlı cadı atıyor. Şimdi sağ taraftan bir avcı atalım. Özelliği iş yapsın. Çok güzel. Lütfen aramayın. Lütfen aramayın. Ana avrat sövmeye başlarım. Ana avrat sövmeye başlarım. Biraz terbiyesiz bir insan olabilirim sonra. Hemen yaşlı cadıyı öldürelim. Çok güzel. Tamam. Bir ründeviyle orospu çocuğunu çekelim. Sonra avcıyla devam edelim şuradan. Güzel. Umarım biraz kovalar bu da. Şöyle bir dev goblin. Güzel. Tekrardan özellik bassın diye böyle oynuyorum bu arada. Zaten anlamışsınızdır da. Hemen girelim. Bir iskelet biraz oyalanalım orada. Tamam, dev goblin sağlam iş yapacaktır. Aldık maçı. 3 taç çekeceğimi zaten söylemiştim. İbret olsun. Hemen bir avcı artı ründevi. Oklar artı yıldırım attığım anda bu arada maç bitiyor.
Hemen atalım. Tamam, bitirelim maçı. Bir de oklar atalım. Merak etmeyin. Rahat bir maç. Kolay. Çok kolay. 3 taç çekeceğimi zaten söylemiştim. Şöyle bir daha atayım. Hadi iyi oyun dediği için daha fazla toksiklik yapmayalım. Adam da beni bayağı bir sevdi. Öpücük atayım. Tamam, anlaştık seninle lan. Karı koca gibi olduk artık baksana. Evet, 30 saniyedir rakibi bekliyoruz. Ancak rakibi buldu. Herhalde karşımıza böyle bir padişah falan gelecek. Bu kadar özel bir insan herhalde bizi bu kadar beklettiğine göre. Neyse, bol şans diyelim. Kıymetli bir kişi belli ki bu Japon arkadaş. Evet, teşekkürler. Adam lütfetti bize, o da bol şans dedi sağ olsun. Bilerek kendimize sadece bir öfke basalım. Sonrasında bir avcı bırakalım. Gerekirse önüne ründevi atabilirim. Hatta gerekirse dil atacağım ya. Tamam. O vurma ihtimali yok onun. Çok güzel. Avcı yaşar orada. Ezik ezik hareketler yapmayacaksınız demedim mi oğlum? Neyse, dev goblin'i atalım. Avcının özelliği var en azından. Ben dev goblin'e de özellik gelir diye düşünüyordum ama gelmedi. Özellik de basar bu. Çılgındır bu Japon. Evet evet. Özellik basmayı akıl edecektir elbet. Ulan avcı niye vurmuyorsun oğlum bak. Amına kodumun avcısı. Bizimkisi avcı değil be ya. Bizimkisi av amına koyayım. Yani o kadar böyle basit ki vurmuyor. Hiçbir yerde vurmuyor. Yani hiçbir yerde işe yaramıyorsun be oğlum. Ründevi ile beraber zaten ancak seni işe yaratabiliyoruz. Normalde kullanılan bir kart değilsin. Bak seni zorbalamak istemiyorum ama normalde kimse seni kullanmıyor. Ründevi geldi diye kullanıyoruz oğlum. Yapma ezik ezik. Biraz kendini şey yap ya, düzelt. Ne bu amına koydum böyle? Bir ründevi atalım. Al gene ikinci vuruşu yapmadı. Buyur. O haydut da atlayacak orada. Oklar atalım haydut zıplamasın. Mecbur oklar attım. Ve iksir olarak bayağı bir zarardayız. En az 2-3 iksir önümüzde bu Japon olmasına rağmen. Evet. Abi zaten evrimli barbarları var. O biraz sıkıntı. Biraz değil, çok sıkıntı. Yıldırım yerine alev topu mu alsaydık acaba? Yıldırımı atsak iksir olarak ben iyice geriye düşeceğim. Ama 2x'e giriyoruz. Atalım. Atalım atalım. Tam bir iksir vermeden atayım. Sadece bir iksir kazandı şu an. Tamam. Bunun öfkesi falan vardır ama yapacak bir şey yok. Ne kadar canını alırsam burada denemek istiyorum bir yandan. Güzel. Oyalansın. Oyalan. Şimdi bir roketçiyi bırakalım abi. Roketçiye eğer bir şekilde şeyi attırabilirsek. Anladınız siz. Barbarları. Çok tatlı olacak ama. Bir dev goblin. Ben bu taraftan oynayacağım o zaman. Şu taraftan bir iskelet. Güzel. Oyalanalım. Sol tarafı yapacak bir şey yok. Bıraktım. Tamam, bu taraftan çıkalım. Kule takasını almak zorundayım çünkü. Ründevini tekrardan atmak yerine sol taraftan bir atağa girelim. Sağ hala savunmaya çalışacağını biliyorum. Ezik çünkü. Tamam, güzel. Son roketi atsaydın her şey daha tatlı olabilirdi biliyor musun? Neyse.
Tamam, şöyle daha fazla bir şey atamam. Çok güzel. İşte bu bak. Ben böyle Japon gördüğüm zaman... Neyse, iyi oyun diyelim. Adam bize kötü bir emoji atmadı, pardon. İyi oyun diyelim. Şöyle bir öpücük de atalım. Ayıp oldu tokmak emojisi attık diye de. Çok rahat domalttım, farkında mısınız? Zekamı sadece bir yerde kullanma gereği duydum. Çünkü yormam kendimi böyle şeylerde. Bir atak yapmam yeterlidir bir Japon'u yenmem için. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Bu arada o Japon sağlam oyuncuydu. Kaç kupaya kadar çıkmış bilmiyorum ama video sonunda veya maç sonunda bakarım, gösteririm. Unutmazsam eğer. İlk kartı adamın atması benim için daha iyi olur. En düşük kart bile 4 iksir. Tamam, şimdilik o zaman avcı atalım. 3 iksir bedavaya harcadı. Adam da benim kartlarımı görmek için zaten böyle oynuyor. Şimdi hay Allah Allah. Cadının olduğu bir deste. Tek aklıma şey geliyor. Dev mezarlık. Başka bir ihtimal vermiyorum ama şimdilik bekleyelim. Bir dev goblin özellikten faydalansın hemen. Bir öfke atalım sonra. Çok güzel. Cadıyı erken kessinler. Hatta bir de iskelet atacağım. Erken gidelim oraya. Avcıyı korumak için attım iskeleti ama işe yarayacak mı bilmiyorum. Öfke attı. Ya fazladan iksir harcadı en azından. Güzel. Oduncuya biraz hasar versen iyi olur lan. Tamam, o da güzel. Balon hata yapar mı? Yaparsa avcıyı çıkartacağım ama yapmazsa hasar yemeyi kabul edeceğim. Bedava iksir harcamak istemiyorum. Tamam, çok da bir şey vermedi zaten hasar olarak. Arkadan bir goblin makinesiyle çıkalım. Bunu attı ama doğrudan bir atak yapsak bir şeyler yapabilir miyiz acaba? Sağ taraftan bir cadı madı bıraksa böyle yıldırımı kullanırım ama sadece bunun için atmayacağım. Bir rün devi. Şimdi mini Pekka ile falan çok rahat savunacak. İşte o biraz sıkıntı. Evet. Tamam, şöyle bir mini Pekka için değil de arkadan bir avcıyla çıkalım o zaman. Yıldırımı gerekirse sol taraftan atarım. Ama adamın ne destesi oynadığına sadece oduncu balon gibi de değil yani. Böyle çok garip hareketleri var. Vuracaksın mı sen? Öfkeyi basayım şuna. Allah kahretsin be. Bir iskelet. Şöyle bir goblin makinesi. Artı ründeviyle şöyle oduncunun dikkatini dağıtabilir miyiz? Goblin makinesi yaşasın diye. Çok hasar yedik abi. Çok hasar yedik. Bırak, bizim makine de öldü lan. İyi bari yani. Gene de durumu toparladık. Şöyle yıldırımı atalım. Çok güzel. Bu pozisyonu vermesini bekliyordum az önceden beri. Bu iyi oldu. Köprüden gireceğini tabii ki biliyorum. Şöyle bir iskelet. Umarım tutamaz. Bir rün devi. Güzel. Tamam. Bir goblin makinesi ama yeterli olmayacak, evet. Evrimli iskelet de gitti şu an. Atakta kullanamayacağız. O kötü oldu. Ya böyle sikim sikim kartlarına basacak işte. Ve ezik oyuncu mantığı. Ezik oyuncu mantığı. Yapacak bir şey yok. Bir dev goblin atalım. Maç sıkıntıya bindi. Evrimli iskeleti de kolay döndüremeyeceğiz artık. Bir avcı hemen. Bir iskelet. Şöyle bir rün devi. Güzel. Yani bu Allah aşkına rün devi bunu adama mı veriyor özelliği ya? Bu nasıl veriyor bu hasarları yani?
Gerçekten çıldıracağım. Bir goblin makinesi. Mini Pekka'yı soldan harcayacak. Sağdan girelim. Güzel. Hatta ana kuleye gidelim. Güzel. Ortadan girmek üzeredir. Hemen şansımı denemem lazım. Bir avcı hemen. Şöyle bunu erken keselim. Güzel. Şuradan tekrar ründevi. Avcı vur artık. O özellikle son şanslarımı deniyorum. Yok abi, bizim avcının özellik dönmedi. Dönmedi. Adam alacak. Avcı kaç kere 3 defa vurdu ama yok, olmuyor yani. Olmuyor. Şöyle bir avcı. Bir iskelet. Tamam. Bir oklar. Güzel. Bir öfke. Şunu garanti savunalım. Eyvah eyvah. Ne yapacağız bilmiyorum ki. Çok çaresiziz şu an. Tamam, bir rün deve avcı yapacağız da yeterli olmayacak. Yok yok. Ezik ezik oynayıp yendi bizi orospu çocuğu, evet. Miguel. Amına koydumun NPC'si. Ya sen emoji atsan olur. Seni adam yerine koymayacağım tabii ki. Evet evet. Aynen. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Evrimli Dev Goblin'in gücüne ben hayret ettim. Çünkü rün devi atıyoruz, avcı atıyoruz. Sen bu arada orada 6-7 defa ana kuleye vurdun. Hiç rün devinin özelliğinden orada faydalanmadın. İstifade etmedin orospu çocuğu. Zaten bir kere ana kuleye adam gibi böyle şunun özelliğiyle beraber, şu turuncu kafalı orospu çocuğunun özelliğiyle beraber ana kuleye vursaydın. Sadece bir defa yapsaydın zaten ana kuleyi sökecektik. Neden tercih etmedin mesela? Özel bir planın mı var? Sen daha mı iyi biliyorsun bazı şeyleri? Ulan sabır çektikçe yok hiçbir şey değişmez mi ya? Tamam, şöyle bir öfke basalım. Bir iskelet de atalım. Üçüncü özelliğinde şunu gebert. Olur mu? Yok. Gerçekten vuramıyor lan bu. Bilinçli mi yapıyor acaba, ne bileyim. Ana kuleye gideceğim ya. Hemen bir dev goblin. Solus bıraktım. Böyle oynamak daha mantıklı. Yemin ederim bu oyun bir strateji oyunu değil arkadaşlar. Tamam, avcı alır artık. Güzel vurdu. Bir yıldırım atıp birazdan bitireceğim işi. Tamam, sen oyna istediğin gibi. Hiç önemli değil. Senin ne yaptığını da önemsemiyorum bu arada. Evet. Avcıyı kullanmayacağım. Şu anlık iksir harcamayacağım. İksir avantajına geçelim. Zaten 3 tacı alacağım. Hani hatta adamın da haberi olsun da sonra böyle kalleş çaldı falan der, benim için üzülürüm. 3 tacı alacağım. Soldan bir atak yapmayı planlıyor olabilir ama bakalım, göreceğiz. Şöyle bir avcı. Soldan atak yaparsa goblin makinesine güvenebilirim. Onu şu anlık harcamak istemedim. Tamam. Bunun roket özelliğiyle beraber bir şeyler yapalım. Yıldırıma güvenirim bu sefer de. Bu roketi atmıyor ki. Ben atar diye düşünmüştüm.
Tamam, şöyle bir dev goblin. Avcının özelliğinden istifade edelim. O okları atmak hataydı. Ödeteceğim. Birazdan ödeteceğim. Evrimli mega şövalyeyi döndürürsen işine yarar ama. Abi bizim kartlar niye cünüp gibi ya böyle? Hemen bir öfke. Güzel. Avcı bir yerlere vur da en azından. Hadi bakalım. Çok güzel. Dedim zaten 3 taş atacağım diye. Şöyle bir daha söyleyeyim. Zaten haber de verdim yani. Hazırlık yapman lazımdı aslında ama çok böyle beklenmedik yakalandın herhalde. Tamamdır. Bir diğer rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Arkadan iskeletleri atalım. Evrimi hızlı dönsün. Nerf yemesine rağmen iş yapıyor. Şimdilik bir öfke atalım. Destemin hala dönmeye ihtiyacı var. 10 iksiri de beklemek istemiyorum. Bir avcı bırakalım. Ründevi ile belki bir şeyler yapabiliriz burada. Ründevini atacağım mecburen. Sonrasında bir de roketçi goblin bırakalım. İkisi de özellikten faydalansın. Goblin roketçi biraz uzun yaşasın istiyorum. İskeletlerle falan destekleyelim o tarafı en azından. Şu makineye bir kere roket atar mısın? Bir kere. Vallahi ikinciyi istiyorsam şerefsizim. Heh, tamam ya, bu kadar. Teşekkürler diyorum ya. Roketçiye diyorum teşekkürü. Güzel. Şöyle bir oklar atalım hemen. Güzel. Bir öfke de atalım. Sen beceremeyeceğim bu işi. Avcı 3. vuruşta öldü değil mi? Bir tane buraya vurdu, bir tane kuleye vurdu. Üçüncüyü vursaydı eğer kulenin bayağı bir canı gidecekti. Kulenin 1000-1200 canı falan kalacaktı ama vurmayı gene tercih etmedi. Zaten gözleri görmüyor. Baksana kaşlar gözü kapatmış orospu çocuğunda. Aynı şeydeki gibi, balıkçıdaki gibi bereyle gözünü kapamışlar ya. Bu demek ki aslında bir işaret mesela. Ha, orada bize bir şey anlatıyor demek ki. Ben hiç böyle düşünmemiştim ama doğrusu bu. Daha mantıklı bir şey aklıma gelmiyor. Bir üründe bir bırakalım. Dev Goblin'e artık evrimi dönsün diye bile kullanmamız lazım ama roketçiyi mi kullansam diye bir yandan. Dev Goblin'i atalım abi. Bir iskelet. Muhafız gelecek diye atıyorum. Hemen bir öfke. Avcı biraz yaşasın orada. Güzel. Avcı yap bir şeyler oğlum. İskeleti kilitledim artık ama avcı garip garip yerlere atma özelliğini be oğlum. O üçüncü vuruşun çok kıymetli senin. Sen bilmiyorsun ama üçüncü vuruşun çok kıymetli orospu çocuğu. Bundan sonra makineye değil kuleye vuracaksın. Seni terbiye ederim, eğitirim, seni mum gibi yaparım da. Neyse. Ben bunun salaklığının bedelini ödüyorum be. Ben bu aptalın bedelini ödüyorum ben. Bende suçlu yok aslında bu konuda yani. Olsa zaten kabullenirim ama. Sağ taraftan bir atak yapmayacağım. Şimdi buradan bir rün devi. Sonrasında da bir dev goblin. Şimdi burada güzel bir planım var. İlk önce bir şuraya bir öfke atalım. Sonrasında bunlarla beraber bir oklama yapalım. Oklama nedir lan? Neyse, yeni yeni icat işte. Bir kuleyi aldık. Diğer taraftan da avcıyla hasar verelim. Makineye vurur musun roketini? Sağ ol, işte bu lan. Vallahi bu kadar bekliyorum ya. Daha büyük beklentilerim varsa şerefsizim. Sağ taraftan bir avcı. Hemen bir rün devi. Artı iskelet. Gerçi avcıya bir özellik gitsin, iskeleti ondan sonra atacağım ama ben zaten 3 tacı almışım. Tamam. İyi oyundu diyelim. Şöyle tebrik edelim adamı. İyi oyundu.
Eline verdiğim emojisini de atayım. 33 kupa iyi verdi bu arada. Tamamdır, artık son rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Igor geldi karşımıza. Sanki böyle evcil hayvan ismi gibi ha. Klan ismi güzelmiş bu arada. Valhalla güzel duruyor. Çok anlamını bilmiyorum ama düello gibi bir şeydi galiba. Ben böyle konuşuyorum zaman geçsin falan hani videoda diye ama adam da oynamamaya yemin etmiş. Bol şans diyorum, bol şans diyor. Neyse çarpma attı en azından. 2 iksir çıktı elinden. Biz de makineyi çıkartalım. Bence burada bir risk alalım. Belki de 3 taç çekebiliriz. Hani böyle felaket kulesi, barbar tarzı bir şey yoksa. Barbar varsa zaten bu maç büyük ihtimalle sıkıntıya düşer. Bir dev goblin bırakalım. Gerekirse bir öfke falan atarız barbarı varsa. Umarım yoktur be. Tamam, şu anlık yok gibi takılıyor. Hemen bir öfke, bunu erken gebertelim o zaman. Çok güzel, erken öldürdük. Bu roketçi yalnız hiç beklenmedik yerlerde iş yapabiliyor ha. Baksana abi, roketçi temizledi orayı. Bir iskelet atalım. İyi oyun diyelim. Bence sal hocam. En başta da bol şans falan dedik. Seni bak sevdik, sal. Teşekkür ederim. Şöyle bir öpücük atayım. Hiç bizi uğraştırmadın, sağ olasın. Gerçekten güzel, böyle son maça yakışır bir maç oldu bu arada. Evet arkadaşlar, gayet güzel maçlar attık bence. Bu sezonun en çok kazandıran 2-3 destesinden bir tanesi bu. Şu an %58 oranla en çok kazandıran deste bu deste seçilmiş bu sezon için. Yani desteği sevdiğim için değil de mecburen oynamak zorunda olduğumuz için oynuyorum. Onun dışında desteği tavsiye ediyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.